Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeni Cem Bedir. Bugün sizlerle E B A'nın yayınlamış olduğu denemelerden on ikincisinin T Y T kısmını çözeceğim. Çok vakit kaybetmeden hadi bakalım başlayalım. Evet, birinci soru. Yukarıda verilenlerden hangileri bilimsel araştırmalarda etik ilkelere uygun olmayan davranışlardandır diye soruyor. Yapılan bilimsel çalışmaların eksik yönlerini ve olumsuz sonuçlarını gizlemek, bu kesinlikle yapılmaması gereken bir harekettir. Bunu yapmak hiç de etik değildir. Dolayısıyla bu etik olmayan bir davranıştır. Daha önce yayınlanmış bilimsel çalışmalardan izin almadan ve atıf yapmadan alıntı yapmak yine aynı şekilde çok etik olmayan bir davranıştır. Yani kimden ne alıntı yaptıysanız onu atıf şeklinde belirtmelisiniz. İnsan ve hayvanlar üzerinde yapılan araştırmalarla deneklerin haklarını ihlal etmek yine aynı şekilde etik olmayan bir davranıştır. Cevabımız Edirne. iki. Aşağıda doğrusal yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği verilmiştir. Yer değiştirmelerini soruyor. Arkadaşlar öncelikle şunu bir konuşalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verecektir. Yani o zaman burada yer değiştirme dedi, yani yer değiştirme büyüklükleri dedi x bir ve x ikiyi alanlardan bulacağız. Bakın x bir neye demiş? sıfır dokuz saniyeler arası. Bak sıfır burada, dokuz burada. O zaman şu alan, bakın şu taradığım alan toplamı x bir. Tamam. E hadi bunu ayrı ayrı bulalım şimdi. Önce şu kısmı bulacağım. Alan bildiğiniz dikdörtgen arkadaşlar. Yani dikdörtgenin alanı bulacağım. dört kere üçten on iki metre burası gelecek. Şu diğer alan için bakın bu kenar altı, bu kenar üçten altıya üç kadar. Dolayısıyla ikisinin çarpımı on sekiz geldi. Şimdi birazdan lazım olacağı için hadi burayı da halihazırda bulayım. Arkadaşlarım bakın yer değiştirme diyor. Vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla artı eksi bizim için çok önemli. Çünkü yön belirtecek. Yani burası eksi iki, dokuzdan on ikiye kadar üç, eksi iki kere üçten eksi yönde altı metrelik bir yer değiştirme söz konusu. E şimdi bakalım x bir için ne diyoruz? x bir eşittir. Bak ne demiş? sıfır, dokuz. Yani şuraya kadar arkadaşlar burada herhangi bir yer değiştirme falan yok. Çünkü durmuş zaten. Yani hızım sıfır olmasını da bekleyemem. O zaman on iki artı on sekiz. x iki için ne söylemiş? Bakın üç, on ikinci saniye. Bak üçüncü saniye burada, on iki burada. O zaman bakın bir üç altı arası on sekiz yapmış. Yani sıfır yazmıyorum. Artı diyeceğim, bakın şuradaki eksi altı demiştim ya. Eksisi o yüzden çok önemli dedik. Eksi altı. Yani ne geldi buradan da arkadaşlar bu işlemin sonucu? on iki metre kadar geldi. Üst taraf ne kadar gelmişti? otuz metre kadar gelmişti. O zaman otuz bölü on iki cevabımız gelecektir. Her iki tarafı altıya bölsem beş bölü iki yani Ceyhan geldi. Evet, üçüncü soruya geldik. Sürtünmesiz yatay düzlemde kütleleri dört ve iki kilogram olan K L cisimlerinin zemine paralel olacak şekilde on iki ve altı Newton'luk kuvvetler uygulanıyormuş. Hemen bakıyorum, bakın şimdi çizeceğim. Şurada kim var? dört kilogramlık bir K cismimiz var. Hemen yazdım bakın dört kilogram. Buna uygulanan kuvvetin büyüklüğü on iki Newton kadarmış.
Alt tarafa da hemen L cismini, bu K'ydı. Hemen L cismini çiziyorum. Bak L kaç kilogrammış? iki kilogrammış. Buna uygulanan kuvvet ne kadarmış? altı Newton kadarmış. Tamam. üç saniye boyunca hareket ettiriyormuş güçler. Arkadaşlarım güç birim zamanda yapılan iş demektir. Yani burada F çarpı X bölü T'yi bulmam gerekiyor. Şu an bana lazım olan bir yol. F belli, T belli, yol lazım. Peki yolu nasıl bulacağım üç saniyedeki yolu? Aslında birazcık dinamiğin temel prensibine gitmem gerekiyor. Yani şuradaki X için. O zaman bir ivmeye gelelim. Yani neden böyle diyorum? X eşittir bir bölü iki A T kareyi de hatırlarsınız. E bir ivmeye ihtiyacım var. Bu K arkadaşım için konuşalım. Dinamiğin temel prensibi yani F net eşittir M çarpı A. Sürtünmesiz sistemde de için uygulanan tek kuvvet on iki Newton. E kütlem dört kilogram çarpı ivmesi. O zaman K'nın ivmesi ne geldi buradan arkadaşlar? üç metre bölü saniye kare. E aynı şekilde L için konuşalım. L'nin ivmesi için yine F net eşittir M çarpı A diyeceğim. L'ye uygulanan kuvvet altı. L'nin kütlesi iki. E, L'nin ivmesi de üç geldi bakın. Şimdi canlar bakın şurada üst tarafta ivme aynı her iki arkadaşım için de. E, zaman da üç saniye diyor. Zaman da aynı. O zaman yolum da aynı olacak. Hemen getir yerine koy. P K eşittir. Uygulanan kuvvet ne kadardı K'ya? Bak soruda vermiş on iki. on iki çarpı X dedim. Bölü zaman, yani üç diyeceğim ama hani zaman da aynı aslında. Yani bunu da söylememe gerek yok. E, P L için konuşalım. Ne kadar kuvvet uygulanmış L'ye bak. Soruda vermiş altı demiş. E, altı çarpı yolun aynı olduğunu söylemiştim. Zaman da üç. O zaman arkadaşlar aslında baktığımızda burada doğrudan kuvvetler oranında yani on ikiye altı oranında güçler geldi. E mesela L'ye P kadar dersek K'ya on iki olduğu için iki P diyeceğim. E bu oranın sağlanması için de sanıyorum ki cevabımız Denizli gelecektir. Şekildeki özdeş dirençler ve ideal ölçü aletleriyle kurulan devrede üreticinin iç direnci önemsizmiş. Anahtar kapatılırsa voltmetre ve ampermetrede okunan değer nasıl değişir diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım voltmetrenin üzerinden akım geçmez. Voltmetrenin üzerinden akım geçmemesinin sebebi iç direnci inanılmaz derecede büyüktür. Yani hani sonsuz büyüklükte gibi böyle bile abartabilirsiniz. Dolayısıyla üzerinden akım geçmesi mümkün değildir. Çünkü oradan akım geçmeye çalışırsa çok fazla bir dirençle karşılaşacaktır. Bu da olmayacaktır. Ampermetrenin ise iç direnci önemsemeyebiliriz bile. Yani iç direnci yoktur desek başımız ağrımaz. Öyle söyleyeyim ben size. Dolayısıyla iç direnci yok dediğim için ne diyeceğim? Yani hani yok kabul edeceğim için aslında gelen bütün akım, bak şuradan çıktı akım, dolaş dolaş dolaş. Abi boş yol var burada, adam manyak mı direncin üzerinden geçsin? Boş yoldan geçecektir. Yani sen bu anahtarla sabaha kadar oyna. Bunlar zaten halihazırda kısa devredir. Çünkü gelen bütün akım ampermetrenin üzerinden geçecektir. Yani senin anahtarı kapatman aslında hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Dolayısıyla ne A bir amper, ampermetresinin üzerinden geçen akım değişir. Çünkü hani akım neye bağlı olarak değişirdi? I çarpı R'ye bağlı olarak değişirdi. Zaten burada halihazırda bu kardeşim benim kısa devreydi. Yani Devreye sadece akımı sağlayan ne vardı? Yani direnç olan devrede ne vardı? Sadece bu direnç vardı. Zaten bu kısa devreydi. Anahtarı aç kapat. Şuradaki ampermetreyi kaldırmadığın sürece şuradaki kolun kısa devreliği ortadan kalkmayacaktır. Dolayısıyla eşdeğer direnç değişmedi. E o zaman ana kol akımında değişmesini bekleyemezsin. Çünkü zaten pilin potansiyeli değişmeyecek. E, ana kol akımı değişmedi. Bunun üzerinden geçen akım değişmedi. O zaman buradaki potansiyel hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Tamam. Bu anahtarı açıp kapatman hiçbir anlam ifade etmedi. Evet, gel, geldik beşe. Dış manyetik alanın sıfır olduğu ortamda yatay zemine yerleştirilen K L M pusulaları, pusulaları şekildeki gibi dengedeymiş. Tamam. Yani şu an herhangi bir şekilde etkilenmiyorlar hiçbir şeyden. Kesikli çizgilerle belirtilen alana dışarıdan getirilen çubuk mıknatıs yerleştirildiğinde hangisi gibi olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım bakın. Manyetik alan çizgileri ki bu B ile ifade edilir. Manyetik alan çizgileri mıknatısın kuzey kutbundan yani N'den çıkar. Mıknatısın kuzey kutbuna yani S'ye girer. Bunlar sürekli bir çizgidir. Dolayısıyla dışarıda her yerde böyle çizdiğimde ben bunu N'den çıkacak, S'ye doğru girecektir. Şimdi bakın ne dedim? Mıknatısın N kutbundan çıktı. Bak manyetik alan çizgileri N'den çıkacak. Yanında ne var? M var. O zaman buraya geldiğinde arkadaşlarım ne olmasını bekliyorum biliyor musunuz? Şöyle biraz daha büyükçene çizeyim ben bunu size. Şu kısmın yani manyetik alan çizgilerin girdiği kısmı bak kime giriyordu? S'ye giriyordu. Yani o zaman burası S olmak durumunda. Diğer taraf yani şu taraf N olmak durumunda. Tamam. Yani M kardeşim benim şu çizdiğim gibi oldu. Sonrasında bakın manyetik alan çizgilerini devam ettireyim ben size. Bak gitti dolaştı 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 geldi buraya. Bak L kısmını da tekrar çiziyorum şuraya. Şimdi manyetik alan çizgileri bak böyle geliyor. N'den çıktı. Nereye girecekti? S'ye. O zaman burası S. E burası da mecburen N olacak. Çıktı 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 geldi buraya. Bunu da birazcık büyüteyim tekrar ben sizin için. Şöyle kapattık. Kime girecekti? S'ye. O zaman burası S. Kimden çıkacaktı? Burası N? Geldi tekrar devam etti. Yani Adana'daki gibi oldu. altıya geldik. Su dolu dalga leğeni derinlikleri farklı K L M bölmelerinde periyodik doğrusal bir su dalgasını izlediği yolun üstten görünüşü şu şekildeki gibi. Hızların büyüklükleri oranı nedir? Arkadaşlarım hızı doğrudan yoğunlukla ters orantılı diyebilirsiniz. Bu N dediğim işte bulunduğu sıvının yoğunluğu. Yani bulunduğu sıvı ne kadar yoğunsa hız o kadar azdır diyebiliriz. E peki nasıl bileceğim ben bunun kim daha yoğun, kim daha az yoğun? Hatırlarsan aynı ışıktaki gibi farklı hiçbir durum söz konusu değil. Yüzeyin normalini bir çizeceğim. Yüzeyin normalini çizeceğim. L yüzeyinin normali bu. E bunun da aynı şekilde bir normalini çizersem normal neydi? Yüzeye dik hayali doğruydu. Değil mi? Yüzeye dik yani şuradan bir dik çektim. Ben ne yapıyordum?
Işınım benim K'dan L'ye geçerken, aslında bu ışın değil dalga, şu şekilde açık işte fosforlu yeşil galiba bu. Fosforlu yeşile çizdiğim gibi gitmesi gerekiyorken ne yapmış bak, normale yaklaşmış. E, normale yaklaşıyorsa nedir bu? Az yoğundan çok yoğuna giriyor demektir. Hani bunu şöyle de yapabilirsin. Zengine yaklaş, fakirden uzaklaş şeklinde aklında tutabilirsin. Zengin burada çok yoğun olacak. Bak yaklaştığı yerde normal. Bak normale yaklaşmış. Yani kim? Zengin. O zaman L'nin yoğunluğu K'dan daha fazladır diyebilirim. Devam edeyim, devam edeyim. Bunu böyle pembeyle alayım. Şu şekilde gitmesi gerekiyorken ne yapmış? Bakın yine normal buradaydı ya. Yine normale yaklaşmış. Kime yaklaşıyordum? Zengine yaklaşıyordum. Yani o zaman M'nin yoğunluğu da L'den daha büyüktü. Tamam, böyle aklında tutabilirsin. E, hıza ne dedik? Bunun tam tersi olacak dedik. O zaman canlar bunun tam tersini yapıp çiziyorum hemen. M en küçük oldu, yani en yavaş oldu. Sonra L, K'nın en hızlı olmasını bekliyoruz. Yani bu durumda cevabımız sanıyorum Edirne geldi. Geldik son soruya. Şekildeki sistemde perde üzerinde yer alan O noktası özdeş I şiddet noktasal kaynakta yörünge merkezindeymiş. Tamamdır. E, buna göre K L M noktasal kaynaklarının her biri O noktası civarında ayrı ayrı, yani birini kaldırıyorum birini koyayım. Aydınlanma şiddeti nedir diye soruyor. Arkadaşlarım aydınlanma şiddeti I bölü D kare çarpı kosinüs işte alfa diyeceğim ben buna. Kosinüs alfa. Nedir bu kosinüs alfa? Yani buradaki kosinüs alfa ne? Gelen ışının normal ile yaptığı açı. Tamam? Yani yüzeyin normali ile yaptığı açı. Şimdi bu soruda güzel bir şey yapmışlar. Nedir? Verdiği açı normalle olan açı değil bak. Şuradaki alfaya vermiş. Normalle açı, olan açı bu. M için konuşuyorum. L zaten direkt kafadan giriyor. K bak normalle açısı burası. Dolayısıyla şuradaki alfaya beta'ya değil tam tersine bakmam gerekiyor. Şöyle aklında tutabilirsin. Ne kadar dik geliyorsa aydınlanması o kadar fazla. Nerede? Böyle kürelerde. Neden? Çünkü aynı ışık şiddetini koymuş. Bak I, I, I. E arkadaşlar hepsi O merkez. Yani ne olacak? Yarıçapları hepsinin aynı. Bununla da işimiz yok. O zaman direkt alfaya bakabilirim. Yani ne kadar dik geliyorsa o kadar aydınlık. Kim en dik? L en dik. O zaman L'nin aydınlığı en fazla. Sonra kim daha dik? M daha dik. En az dik olan da K geldi. Yani L, M, K şeklinde cevabımız Ceyhan. Evet, şimdi arkadaşlar on ikinci T Y T denemesini halletmiş olduk. A Y T'si de yolda. O da geliyor halihazırda. İşte on ikiden başladım. Geriye doğru geleceğim. Neden birden başlamadım? Çünkü bu sene başından beri yayınlanan bir deneme serisi. Ve bu on ikinci sınıf konularının ikinci döneminin özellikle çıkacağını o zamanlar tabii ki belli değildi. Dolayısıyla orada on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları da var. Bundan dolayı oradan başlamak istemedim. Ama tabii ki öne doğru gideceğim. Yenisi yayınlandıkça yenisini de çözeceğim. Şimdilik böyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.